Anne. Ne yapıyorsunuz? Devin terapist mi buldu sana?
Evet buldu sağ olsun.
Kimi buldu?
Bizzat kendisi.
Ne demek ya kendi? Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Benim aklıma mukayyet ol ya. Ya bana akıl ver ya. Bak lütfen sakinlik ver.
Oğlum bana terapist ara demedim mi?
Ne alak?
Sana da yaranılmıyor yani. Ne yapayım?
Ya siz beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz?
Öyle değil, öyle değil.
Yani olmayacak tek kişi var gelip de burada yani olmaz ya.
Bu ailenin sırlarını kimle paylaşabilirim ben başka? Tamam, Devin iyi benim için.
Bak ya ne Devin'i ya ne?
Tamam, gidiyorum ben. İyi benim için.
Aslan canım bak.
Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz bana ya? Bana ne yapmaya çalışıyorsunuz söyle.
Canım Aslan, düşündüğün gibi değil diyorum. Evet annen geldi, bir şeyler anlattı, sonra da gitti. Daha öyle bir şey başlamadı ki bile henüz yani.
Henüz mü?
Aman canım lafın gelişi Aslan.
Sen bana ne anlattı sana annem? Dökül bakayım. Dökül, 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 dökül.
Aslan, koltukta bana anlatılanları kimseye anlatmam mümkün değil biliyorsun.
Dökül.
Aa, sen beni almaya geldin. Terapimize gideceğiz. Geç kaldık sevgilim, sen beni almaya geldin değil mi?
Yok canım sen bırak şimdi başka terapisti ya.
Sen beni almaya geldin, hadi.
Bizim ikimize de terapiyi sen ver. Beni şuraya yatır. Tamam mı? Ne yapıyorsan yap buraya yatır hadi. Hadi tamam.
Canım, hadi gel geç kaldık. Aslan geç kaldık.
Ailemizin kadrolu terapisti.
Evet, evet gel Aslancığım, hadi.
Ailemizin kadrolu terapisti.
Şimdi bizim de terapimiz harika geçecek, gel.
Yalnız bak şimdi gelsin doktorun, ben ona soracağım biliyor musun?
Neyi?
Bakayım evli mi değil mi? Evliyse kaynanasına terapi veriyor muymuş?
Aslan ben senin annene terapi yapmadım diyorum ya. Anlamıyor musun? Geldi bir şeyler anlattı gitti diyorum.
Allah'ım ya. Ne anlattı sana? Ne anlattı? Bak bir şey söyleyeyim mi sizi var ya bak hepinizi şikayet edeceğim ben ha. Bu doktorları şikayet edebileceğim bir yer mi? Seni şikayet etmek istiyorum ben ya.
Canım sevgilim biliyorum terapi yüzünden birazcık gerginsin ama sen istedin ya gelmemizi Aslan.
Ben ne anlatacağız biz ya? Ben anlamadım ben. Ne anlatacağım ben şu anda?
İçinden ne geliyorsa onu Aslan bir rahat ol Allah aşkına ya. Neslihan Hanım soracak sen de yanıtlayacaksın ne çağrışıyorsa kafanda.
Vay vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Sizin meslek kıyak meslek ha. Yemin ediyorum ha. Soruyu sor. Ne soracaksa sorsun. Ne güzel meslek. Cevap yok. Cevap bizde.
Sevdiysen sen de açsana Marina'nla bir tane klinik.
Kaç kuruş bunun seansı? Yok ebesine. Ben gidiyorum abi. Ya yok.
Aslan otur şuraya ya. Aslan otur gel.
Allah'ını seversen. Ben de...
Çok özür diliyorum. Hoş geldiniz. Geç kaldım. Affedersiniz. Neslihan ben.
Devin Akın Soykan.
Çok memnun oldum Devin Hanım.
Ben de öyle.
Hoş geldiniz.
Merhaba Aslan Soykan ben.
Çok memnun oldum Aslan Bey. Buyurun lütfen. Harika. Arkadaşlar içecek getirmişler. Buyurun.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ne demek?
Aslan Bey, annenizle ilişkiniz hep böyle zorlu ve mücadeleci miydi?
Özür dileyerekten yani bir şey sormak istiyorum hocam size.
Hocam değil, hanım.
Ya hanımefendi yani özür dileyerekten sorayım. Şimdi bu bir çift terapisi diye ben buraya getirildim. Ama ya tabii siz en doğrusunu yine bilirsiniz yani siz ikiniz. Kendisi de aynı meslekten olduğu için. Ama yani biraz sanki bana yoğunlaştık gibi geliyor.
Aslında şöyle, ikinizin de ailelerinden bahsedeceğiz Aslan Bey. Biraz önce anlattığınız konuda Devin Hanım'ın babası ve annenizle yaşadığınız şey gerçekten sizi derinden etkilemiş. İlişkinizin dinamikleri aileleriniz kaynaklı, olumlu ya da olumsuz yönde değişkenlik gösteriyor.
Yani genelde olumsuz.
Sadece olumsuz.
Bak işte mesela al. Allah'ım yarabbim. Sabaha kadar böyle basit bir mevzu için tartışabiliriz. Yani trajikomik bir şey yani. Tartışmak bizim için bir atasporu yani.
Çok güzel. Birçok ilişkide sağlıklı bir tartışma ilişkiyi kurtarır biliyorsunuz ki. Esas sonun başlangıcı bu tür konularda
İletişimsizliktir.
aynen öyle.
Allah'ım ya.
Ne oldu?
Aranızda konuşuyorsunuz, ben bilmiyorum.
Bu yüzden soruyorum size Aslan Bey. Annenizle en son ne zaman gerçek bir iletişim kurdunuz?
Şimdi eğer kavga gürültüden bahsediyorsanız doktor hanım. Vallahi hayatımda benim annemle kavgasız bir günüm olmadı yani.
Gerçek bir iletişimden bahsediyorum aslında Aslan Bey, samimi bir iletişimden. Mesela annenizle baş başa en son ne yaptınız?
Emniyete gittik.
Aslan onu mu diyor Allah aşkına?
Ne diyeyim ben, soru sordun ya, yalan mı söyleyeyim?
Bir tane baş başa anınız diyor.
Emniyete gittim.
Aslan bir tane emniyet mi var?
Ya kızım, ya kızım emniyete gittik en son.
Başka hiçbir şey yok mu Aslan?
Bana en son nereye gittin? Anamla emniyete gittim. İfade verdi kadın orada. Ben de yanındaydım.
Hiç başka bir şey yok. Bir tek emniyet.
Başka bir şey. En sonu sordu, en sonu sordu.
Tamam.
Ben size müsaadenizle küçük bir ödev vermek istiyorum.
Ayda, ayda.
Evet, gerçekten korkulacak bir şey yok. Mesela annenizle yemeğe çıksanız.
Ha, mükemmel.
Değil mi?
<laughs>
Ama baş başa olmak zorunda da değil Devin Hanım. Siz de katılabilirsiniz.
Ah, al bakalım al.
Çünkü hem evliliğiniz için hem de annenizle olan ilişkinizde bunun çok güçlü bir adım olacağını düşünüyorum.
Dolduramadım.
Oldurdum, oldurdum. Olur, olur. Bana olur. Olur Neslihan Hanım. Tamam ben yaparım. Harika.
Yok, bende yok.
Ben yaparım.
Ben yapmıyorum ya. Yok, ben yok öyle bir şey. Ev iyidir yani. Evde yapalım, ev güvenlidir.
Aslan yapma şunu işte ilk seansta ya. Yapma, ben çok meraklıyım senin annenle yemek yemeye. Bir çaba gösteriyorum şurada.
Kızım.
Sen de bir çaba göster.
Kızım zaten yeteri. Ben buraya gelmem zaten başlı başına çok olağanüstü bir çaba ya. Bir dakika, bir dakika.
E o zaman yarın bir terapi daha düzenleyelim. Yarın Devin Hanım'ın babasını da masaya yatıralım. Onu konuşalım biraz da.
Tamam tamam Aslan, tamam. Tamam yarın da gelelim.
Onu konuşalım biraz, tamam.
Tamam yarın da gelelim. Benim babamı da yatıralım bu masaya.
Tamam.
Tamam olur. Ama bu gece de sen, ben, annen o yemeğe gideceğiz. Ödevimiz neyse en güzel şekilde yerine getirelim lütfen. Aslan.
Lütfen.
Tamam yani yok ödev ya bu ne biçim bir ödev aşkı yani gerçekten gitmiyorum ben işte öyle bir şey yok.
Ne iyi oldu. Buraya geldik. Kimin fikriydi?
Neslihan Hanım'ın.
Aslan. Haydi afiyet olsun mu? Afiyet olsun Hülya Hanım.
Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun oğlum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun sevgilim.
Anladık değil mi? Tamam. Anladık. Balığından ye balığından.
Yiyorum. Balık güzel.
Havalar da nasıl bozdu değil mi birden ya? Bir anda bir günde kış geldi. Yağmur, kıyamet.
Evet, çok kötü.
Bu mu yani senin konuştuğun?
Sen de denemek ister misin Aslan? Lütfen dene.
Karabiber. Ya bu Cebeli Tarık var ya 14 tane gol yemiş ya şeyden, Fransa'dan. Cebeli Tarık biliyor. 14 tane gol yemiş. Koşmamışlar, nal toplamışlar.
Yapma ya. İkimiz de ne kadar açan bir sohbetle dahil oldun konuya Aslancığım.
Oğlum, Urla uzak değil mi?
Değil yani.
Ben sizin için söylüyorum yani. Marina'da var ya şimdi.
Düşündüğün için sağ ol. Gerek yok. Yani uzak değil.
Evet.
Ne yiyoruz biz şey mi?
Aslan, gerçekten gidecek misiniz?
Anne biz şu anda yemeğini yer misin? Ye bak yemeklerini soğutma tamam. Sağ ol kardeşim. Üstü kalsın.
Kesin bereket.
Sağ ol, kesene bereket oğlum. Ben bir lavaboya gideyim.
Kızım en azından denedik ya tamam mı?
En azından denedik.
Olmadı.
Olmaz olmaz sevgilim. Olmaz olmaz demek. Olmaz sevgilim.
O ne öyle ya, huzurevi gecesi gibi?
Aslan onu mu diyorum? Annene baksana. Bak bak ayağıyla ritim falan tutuyor. Şarkı söylüyor Aslan. Aslan. Belli ki çok güzel bir parti. Biz de gidelim mi ne olursun?
Yok kızım biz ya bir dakika sakın ha, bizim öyle bir yerde işimiz yok.
Aslan lütfen.
Bak şansımızı zorladık zaten, tamam yeter, eve gidiyoruz.
Ya kadın ne kadar eğleniyor belli ki. Baksana hadi ya.
Ya kızım tamam. Ben bak.
Aslan Bey, aracınız aşağıda hazır bekliyor.
Bir saat sadece.
Bak yarım saat pazarlık yok. Pazar. Kardeş aracı ben sonra isteyeceğim senden, olur mu?
Nasıl isterseniz Aslan Bey.
Tamam yarım saat pazarlık. Tamam pazarlık yok.
Hülya Hanım ne varmış burada?
Bilmiyorum. Gidiyor muyuz çocuklar?
Vallahi biraz böyle bir aşağı bakalım. Ha? Güzel bir şey varmış. Biraz takılalım ondan sonra gideriz, olur mu?
Olur. Güzel olur. Gidelim.
Olur mu? Ha? Hadi gel bakalım.
Olmaz olmaz deme hiç.
Çok güzel. Zaman tüneline girmişim gibi. Ama genç kızlığımı hatırladım ben.
Ya.
Ya.
Olmaz
Bir soru sorulsa cevabım sensin. Günahım olsa da sevabım sensin.
olmaz olmaz demedim. Olmaz olmaz sevgilim.
Çok iyi. Günahım olsa da sevabım sensin. Bir soru sorulsa cevabım sensin.
İyi akşamlar.
Bana bir soda limon getirsen. Fazla kalmayacağız. Bir iki parça dinleyip uzayacağız çünkü, tamam? Ne içersin?
Ben de bir su alabilir miyim lütfen?
Tabii efendim.
Sağ ol.
Siz ne aldınız?
Ben bir
Anne.
baya de soğuk olsun illa. Olmaz olmaz demedim.
Allah Allah çok eğleneceğiz bu gece, çok heyecanlıyım.
Olmaz olmaz sevgilim.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Olmaz olmaz deme hiç. Olmaz olmaz Aslan biz ne yaşıyoruz? Allah aşkına bir simülasyonun içinde miyiz? Nedir bu ya?
Bilmiyorum neyin kafasını yaşadığımızı. Şu anda Hülya Soykan dans ediyor ya.
Ya dans ediyor, şarkı söylüyor ya.
Şarkı da mı söylüyor?
İnanılmaz. Resmen Hülya Soykan gitti, Hülya geldi. Ah be.
Hadi bu gemi kalkar, başımıza bir şey gelmeden gidelim, zirvede bırakalım bu işi.
Aslan hayır ne olur ya. Daha eğlenceli başlıyor lütfen.
Hadi hadi.
Bu geceyi asla kaçırmak istemiyorum.
Evet. Size bir şey söyleyeyim mi?
Bence söyleme bir şey.
Ne olur söyleyin ya.
Bence gerek yok.
Evet. Siz bayağı yakışıyormuşsunuz.
Aslan ağlamak üzereyim. Aslan. Çok teşekkür ederiz.
Senin gönül gözün mü açıldı? Ha? Anlamadım.
Ben gençken Erol Evgin'e aşıktım.
Dur, dur. Daha ileri gitme. Bu kadarını benim şu anda kaldıramam. Tamam, yeter. Yeter.
Ya yapmayın. Ben ne güzel eğleniyor işte.
Hani bir yağmur yağar da bazen, hani gök gürler ya arkasından, hani şimşekler çakar peşinden, işte öyle bir şey. Hani bir yağmur yağar da bazen, hani gök gürler ya arkasından, hani şimşekler çakar peşinden, işte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. İşte öyle bir şey.
Gel.
Gidiyor muyuz çocuk?
Ufak ufak. Ha?
Tamam. Ben tuvalete gideyim.
O kadar içersin.
Ben geleyim mi size? İhtiyacınız var mı?
Yok, giderim ben.
Tamam. İnanılmaz. Aslan çok pişman olduğum bir şey var biliyor musun?
Nedir bakayım? Söyle.
Hiç videoyu çekmedik. Nasıl inandıracağız şimdi biz insanları annenin bu kadar eğlendiğine, böyle gülüp dans edip şarkılar söylediğine?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? 39 senelik oğluyum. İlk defa böyle görüyorum oğlu olarak yani. İnanamıyorum.
<gasps> Ya sen böyle gülme ama.
Neden?
Yani seninle bilgisi yok da sen böyle gülünce tuhaf bir şeyler oluyor bana.
Yapma ya.
Hmm.
O zaman hep güleyim ben.
Mm-mm, mm-mm. Sakın burası yeri değil. Aslan lütfen. Burada değil.
Burada yaşlılar var.
Çok yaşlılar var.
Burada yaşlılar var.
Çok. Ya keşke gitmeseydik. Öyle mutluyum ki.
Söyle, mutlu musun?
Çok.
Tek parça halinde gidiyoruz işte evimize.
Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar gözlerime.
Annem nerede ya?
Bilmem, bir bakayım ben.
Erinnerst du dich noch? Wir haben uns schon vorher auf der Toilette.
Aslan şu annen mi?
Möchtest du vielleicht was trinken mit mir?
Yok yok.
Bak şimdi bana var ya bak ya şimdi yaşını başını almışsın sen bana kocaman adam dövdürecekler ha şimdi.
Aslan. Hiç olur mu? Aslan bayağı yaşlı başlı adam.
Yok ya olmaz tabii canım.
Ben o kadar da değil hayatım.
Yok yok bir şey yok. Bir şey olduğu yok. Bana yaş.
Yok yok yok. Adam bayağı yaşlı Aslan.
Alo.
Aslan.
Noch einen netten Abend.
Alo. Sen hayırdır dayı?
Hallo, merhaba.
Bak. Alo mu? Sen nerelisin?
Almanca, mich hier nur unterhalten.
Seni var ya Almanca döverim ha.
Ich will mich ja nur ein bisschen...
Aslan, Aslan, Aslan.
Hey.
Başımıza iş alırız.
Verstehst du?
Ja, ja, ist ja in Ordnung, ist ja in Ordnung.
Tamam. Sinirden benim elimi ayağımı titrettin ha.
Aslan.
Alles in Ordnung, bitte, bitte, bitte keine Therapie.
Çıkartı. Diplomatik kriz çıkartacak sen şuna bak.
Tamam, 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 tamam.
Unterhalten, ich habe
Haydi, haydi, haydi.
Artist.
Gidiyoruz tamam, haydi.
Kart zampara seni.
Kart zampara ya.
O Alman'a kadar yani aslında her şey yolundaydı. Herhangi bir problem de yoktu yani.
Güzeldi, güzeldi.
Aslında iletişim kurduk da sayılmaz yani aslında ama konuşmadık yani pek.
Bence konuşmaktan çok daha fazlasını yapmışsınız Aslan Bey. İletişim kurmak her zaman sadece sözcüklerle olmuyor değil mi?
Doğru.
O zaman benim şimdi anneyi çözdüğümüze göre
Çözdük bitti zannediyor. Ah, terapi dediğin öyle bir şey değil ki Aslancığım. Daha yeni başlıyor asıl.
nasıl başlıyor? Nasıl bir şey olsaydı o zaman? Bir de sen anlat da babana bir de dinleyelim Devin Hanım.
Sen niye şimdi Neslihan Hanım'ın seansını manipüle ediyorsun? Bırak o kendisi nasıl götürürse götürsün ya.
Ben annemle ilgili anlatmam gereken şeyleri bugün anlattım. Bitti benim için. Benim bir problemim kalmadı.
Tamam da sen Neslihan Hanım'ın seansına niye müdahale ediyorsun?
Bugün Devin Hanım aslında biraz da bunun için buradayız. Yani bir sorun yok. Ben de babanızla ilgili konuşmak istiyorum. Eğer sizin için de bir mahsuru yoksa.
Yani anlayacağınız zor bir çocukluktu ya. Neslihan Hanım öyle çok uzun uzadıya anlatabileceğim derin bir baba kız ilişkimiz de olamadı maalesef babamla.
Neden maalesef dediniz Devin Hanım?
Bilmem yani olsun isterdim herhalde. Kim istemez ki babasıyla iyi olmak değil mi?
Babasına karşı bütün hislerini kaybetmiş ve kayıtsız olan insanlar istemez mesela. Sizinle küçük bir yolculuğa çıkalım mı Devin Hanım? Babanıza dair hatırınızdaki en mutlu olduğunuz anıyı paylaşır mısınız bizimle?
Bilmiyorum öyle bir şey olmayabilir.
Herkesin vardır hayatta. Herkesin. Yani muhakkak vardır yani.
Buz patenine götürmüştü bir kere beni. 6-7 yaşlarında falandım herhalde. Çok hızlı öğrenmiştim dengede durmayı. Keyif de almıştım bayağı ama bir gözüm böyle hep babamdaydı. Hatırlıyorum. O da eğleniyor mu, mutlu mu, yoksa sıkılıyor mu diye böyle bir sürü şey geçiyordu kafamdan. Sonra dengemi kaybettim, düştüm. Babam da böyle elini uzattı. Kaldırmak için yani beni. Sonra böyle tam kaldıracakken o da <laughs> düştü. İkimiz böyle yere kapaklandık. Sonra döndük böyle birbirimize baktık. Bir gülmeye başladık. Of, nasıl kahkahalar atıyoruz biliyor musunuz? Çok güzeldi. Babam belki de ilk defa bu kadar güzel gülerken görmüştüm.
Sonra?
Sonra bir daha düştüm. Sonra bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha. Ama hepsi de artık bilerek tabii. Sırf babam gülsün diye, böyle gerçekten gülsün diye kendimi oradan oraya atıyordum sürekli. O kadar çok gülmüştük ki. <laughs> Pardon. Ay o kadar çok gülmüştük ki. Her seferinde çok gülmüştük. Soğuktu da herhalde. Hiç o zaman hissetmemiştim. Eve gelince anladım.
Neyi?
Morarmıştı her yerim böyle düşmekten. Ama sonrası daha güzel. Sonrası böyle evde babam moraran yerlerime pansuman yaptı. Böyle tek tek merhemler sürdü. Çocuk doktorudur da benim babam. Pardon. Çok güzel bir gündü. Çok güzel bir gündü.
Yavrum, bak. Baban tam 4 defa arka arkaya aramış.
Görüyor musun? Arasak mı?
Aslan ben geç kaldım, tamam mı? Hadi gidiyorum.
Dur, dur, dur. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen bana ne demiştin hatırlıyor musun annemle ilgili? Aslan annenin yüzüne baktığın zaman o sesindeki öfkeyi, o yüzündeki hüznü görüyorum, anlıyorum. Ama anneni çok seviyorsun ve onun için endişeleniyorsun demiştin. Hatırlıyor musun? Haklısın. Ben şimdi içeride senin yüzüne baktım. Senin yüzünde de o hayal kırıklığı, o öfke, o hüzün. Ama sen babanı seviyorsun hala ve onun için endişeleniyorsun. Aynıyız. Şimdi ben sana söylüyorum. Ara. Ara. Lütfen ara.
Aslan hadi tamam geç kaldım.
Ara.
Leyla ile ilgili haber alırsan hemen beni ara olur mu? Tamam mı?
Devin. Ara.